Merhaba, birileri bana çok şişman olduğumu yazıyor. O yüzden ben artık karbohidratsız diyetteyim. Ve şimdi çok açım. Oh, portakal, portakal, ma. Aa, portakalda çok karbo şeker, yani karbohidrat var. Çabukça et bulmalıyım. Oh, arka benim en sevdiğim pizza yerim. Ama pizza yemem. Çünkü içinde çok ekmek var. Ekmekte ise çok karbohidrat var. Artık çok açım. Çok çabukça yiyecek bir şey bulmalıyım. Evet, evet. Çabukça ete ihtiyacım var. Artık ayakkabı bile yemeye hazırım. Çünkü açlığım sıfıra geliyor. Oy köpek, seni yiyebilir miyim? Bence hayır. Ben deniz kenarındayım. Burada çok iyi bir restoran var. Orada çok iyi hamburgerler yapılıyor. Oraya gideyim. Bu menü. Şimdi ne yiyeceğim? Oh, bu hamburger yiyebilirim. Şimdi ette kaç karbohidrat var diye bakmalıyım. Oh, hiç karbohidrat yok. Ah, çok iyiydi. Artık aç değilim. Şimdi Steve'i de diyete koymalıyım. Steve için inek hazırlayalım. Hmm, niye pişmiyor? Fikir. Çok pişmiş seviyorsun değil mi? Çok iyi yemek hazırladık. Beğendin mi? O zaman Oyuncu T V kanalına abone ol ve like koy. Ve sence nerede en iyi burgerler pişiriliyor? Bunu bana yaz. Görüşürüz.